Bugün Melisa ile birlikte kilden yüzük yapıyoruz.
Artık gerçekten salacağım. Evet, bugün üşenmeden, hiç üşenmeden yüzük yapacağız. Pinterest <clears throat> yüzükleri falan. <clears throat> Ay. Herkese merhaba. Bugün e, Pinterest yüzükleri yapıyoruz. Ay küpe takmadım. Bu orijinal video fikri nereden geleceksiniz? Geçen gün yatağımda kıvrılmış alışveriş yaparken telefonumda tam şu şekilde. İşte takı falan alıyordum derken işte karşıma yine her zaman karşıma çıktığı <laughs> gibi böyle şu renkli Pinterest yüzüklerinden falan çıktı. Zaten dolapta gezinirken işte bakıyordum başka kızlar da böyle kendileri yapıyor falan dedim. Bunu ben de yapacağım. <laughs> Ondan hemen o gün, hemen o gün o baktığım gün bu e, polimer kilden söyledim. otuz beş liraya. Bakacağız şimdi otuz beş liraya kaç tane yüzük yapıyoruz. Şu şeyden söyledim. Das. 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 Aslında renkli almak istiyordum ama bir tık pahalılar. Yani oradan alıp kendim yapıp uğraşacağımı o kadar şey alıp gidip zaten satın alırdım. Yok, her türlü altmış yetmiş liraya almaktan tabii ki de daha karlı çıkacağım, hani o kesin, ama ben böyle boyamak istiyorum. Böyle harbi böyle çıksın fırından, böyle kendim eğlenceli bir şekilde boyamak istiyorum. Bu arada ihtiyacınıza gelecek şeyler. Birincisi şu. Bu lazım. Bir de bundan lazım. İlk. Ne yapıyorum ben? Aa, şey lazım. Şeyimi ölçmem lazım. <laughs> Lip gloss buldum. Yani hayatımda bir kez bile kullanmamışımdır. Bir de şunu buldum. Bu da belki hani daha küçük. Hani böyle şuraya knuckle ring. Yapacağım yüzüğü göstereceğim. Daha doğrusu ben kendim bakacağım şimdi Pinterest'ten. Düşündüğüm kadar mükemmel çıkmayacak gibi bir hissiyat doğdu içime. Ee, ama hiç önemli değil. Parmağınızı böyle yaptığınızda direkt böyle iz bırakıyor ve öyle iğrenç bir şey istemiyoruz. <laughs> Çok kötü duruyor gerçekten. Böyle aşırı pürüzsüz yapmak çok zor ama hani onu söyleyebilirim. Şeyin kalitesiyle mi alakası var kilin, yoksa ben mi abartıyorum? İlk şöyle bir şey oldu. Hoşuma gitmeyen şey böyle minik minik çatlaklar var. Sıkıntı yok. Sıkıntı var aslında. Bayağı sinirim bozuldu. <laughs> Bir de şöyle böyle nasıl yapmış ya? Yapmaya devam ettikçe böyle diyorum ki benim el becerim mi yok? <laughs> Ama bu kil kesinlikle yani biraz dandik diyebilirim. Das. Das. Das biraz dandikmiş. Yakından bakınca çok kötü duruyor bence. Ananı bak. Ne? Böyle çok beğendiğim bir model var. Şimdi şuraya falan koyacağım. Ama yani bunu Aa, olmuyor. <laughs> Ben direkt o bahsettiğim şeyin aynısını yapacağım. O bayağı kolay duruyor. Yemin ediyorum ki sinir krizi geçireceğim şu an. Bir tane daha yapayım. Sonra hmm, kalp falan keseceğim. Orada bir daha görüşürüz. Biraz pratik gerek, <laughs> gerektiriyormuş. Çünkü bu biraz daha iyi oldu. Ya da hepsi aynı çirkinlikte ama benim başta beklentilerim çok yüksek olduğu için küçük kusurlara <laughs> alışmaya başladım ikisinden biri. Bunlar şimdi kuruyor değil mi o? Boyun, boyun. Ne var?
Alo, ne yaptın?
Yüzük yapıyorum şu an.
Ya yes hani.
Okey. Şimdi bir çiçek yapacağız. Deneyeceğim en azından ama çiçek çok zor ya. Çiçeği salacağım sanırım. Okey ya, artık gerçekten salacağım. Ama şuradaki artan kili gördükçe böyle yapasım geliyor ve yani bu videonun sonu gerçekten <laughs> gelmeyecek yani ben yapmaya devam edersem. Ah, pişirme kağıdımı getirdim. Evet, mükemmel değiller. Fırına atacağım. Ee, yüz yirmi. Ay umarım yanmaz. yüz dereceye koydum çünkü korktum yanacak diye. Bayağı korkuyorum hala yani. Tedirginlik devam <laughs> ediyor. Birkaç tane daha yapabiliriz, ne dersiniz? Gerçekten bağımlılık oldu, şaka gibi. Evet arkadaşlar, mola vermeye geldik. Yüzüklerin pişmesini bekliyorum. Ve bana birden kahve söylemiştim. Bayağı iyi. Öneririm. on iki lira ayrıca. Bayağı iyi yani. Evet, bu, bu aktiviteyi dışarıda yapmaya karar verdim. Gözlerimi de takıp böyle cool cool yüzüklerimi <laughs> boyayacağım. <gasps> Bunun rengi çok şirin oldu. Böyle biraz tırnaklarımın içine ederek ve bu arada havuzdaki bebeklerden, çocuklardan pardon, sesler geliyor. Onları al- aldırmayalım. Onlar mesela. <laughs> Fit check. Hey guys. Dün arkadaşlar mini bir fail oldu. Ee, ayrıca saat yedi buçuğa falan yaklaşmaya başladı. Ben böyle bayağı bir acıktım. Dedim ki ben salacağım videoyu, yarın <laughs> devam edeceğim. Gittim aşağı iki dilim pizza yedim. Sonra da tenise gittim falan. Öyle yani, merak ediyorsanız. Neyse, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta uyandım, kahvaltı ettim. Birkaç tane daha yüzük koydum fırına. Ee, <clears throat> Bunlar biraz daha iyi oldu. Hatta birkaç tane ince yaptım. Böyle dedim ki hani üşenip sadece böyle bir renge boyarım falan dedim. <laughs> yirmi yedi tane yüzük yapmışım. Çok iyi. <laughs> Bazıları çöp olacak. Mesela bu. Bu ne abi? Bu nasıl bir şey? Bu ne yani? Bunu...
Girmiyor bile. Ah, neyse şimdi boyamaya geçeceğiz. Yani bakın neler buldum. Ne bu renkler böyle. Baksanıza. Heyecanlıyım. <laughs> Oh yeah. Altın bile var. Ya çok tatlı bunlar. Bunlar bu arada babamın, babam seramik yapıyor böyle bayağı bir. Bayağı seviyor. Bayağı da güzel yapıyor bu arada. Bayağı güzel ortamda. Evet, ilk bunu boyayacağız. Ee, aynen. Fotoğrafını şuraya koyarım. O yüzüğe benzetmeye çalıştım. Oldu mu? Hayır. Moral bozmaya gerek yok. Denedim. Denedim. Bir şey diyeceğim. Bunun rengi bayağı tatlı. Ay çok şirin. Şunu yapmaya çalışacağım. TikTok'tan gördüm. <laughs> Of. Büyük sabır işi. Dün de videomdaydın. Şu anda videomdasın. Ne yapıyorsun?
Sonra hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Yani geleceksen mayonu giyerek gel.
<laughs> Tamam tamam. Okey.
Okey?
Neyse. Bu bence çok şirin oldu. Ad bile koydum buna. Adı Bubblegum. Hazır mısınız? Bayağı uğraştım buna. Bayağı şirin oldu. Şu kadarı olmadı. Mesela şu çatlak, bu çirkin, bu ondan daha çirkin, bu ne? Bu çok büyük. Çirkin. Hele şu, ya şuna çok üzüldüm. Yani şöyle bir şeydi. <clears throat> Böyle bir şeydi. Sonra kırıldı falan. Bayağı üzüldüm çünkü onun olmasını istiyordum. Bu modeli direkt alacağım sanırım bu arada. <laughs> Modeli yapmaya çalıştım ama olmadı. Ay çok şirinler bence. Yıkamasını beklerken biraz TikTok izleyip sarmayacağım. Evet, artık akşam oldu yani ama şeyler kurudu. Şimdi ben birkaç kargomu açıyordum ve ben yastık söylemiştim. Evet, yastık kılıfıymış. Ben diyorum niye bu kadar ucuz? Dokusu çok iyi. Dokusu çok güzel. Ay bu kadar büyük bir yastığım var mı? Hey, buldum. Çok iyi durmuyor mu? otuz beş lira mı neydi? Kaç? Ya da elli, otuz beş hatırlamıyorum ama çok iyi duruyor. Şirin oldu bence. Gerçi yatağım çok dağınık. Neyse, yüzükler. Yüzüklere bakalım. Şöyle diyeyim. El beceriniz varsa kesinlikle yapın. Bir de e, yani böyle direkt beyaz polimer kil almaktansa renkli bir kil alsanız aslında çok çok daha rahat olur. Tırnaklarınız uzunsa da bu arada bayağı e, zorlanacaksınız. Çünkü böyle şeklini verirken arada tırnağım geliyor, böyle bozuluyor. İşte parmak izi falan şey oluyor. Böyle hani beyaz kil almayın derim. Ama almak istiyorsanız ve yine de hani boyamak istiyorsanız kesinlikle el beceriniz olmalı. Ben bir şey öğrendiysem yani el becerim çok da iyi değilmiş yani. Ama bazıları çok tatlı oldu. Mesela bunu çok beğendim. Yani çok fena olmadı yani. Ama kesinlikle el yapımı olduğu bariz.
Şunu çok sevdim. Şu da çok fena değil. Aslında bayağı sallamasyon oldu ama. Yani evet böyleler. Bunun da renk geçişleri çok şirin oldu. Şu anda sivilce mi var? <gasps> Bilmiyorum lan. Aslında o kadar da kötü değiller. Yani evet kusurlular bayağı ama sonuçta ben yaptım. El işi, handmade falan. Tatlılar aslında. Geri aldım söylediklerimi, yapın. Yani kesinlikle <laughs> yapın. Eğlenceliydi. Bir arkadaşınızı alın, öyle yapın. Çünkü tek başınıza yaptığınızda böyle şey gibi oluyor. Bilmiyorum, sinirleriniz bozulabilir yani. Benim çok sinirlerim bozuldu. Sürekli bir renk böyle başka bir yere dağıldı. Ne bileyim, istediğim gibi olmadı, sildim, bir daha yaptım. Bu mesela hiçbir parmağıma girmiyor düzgün. Ş- şöyle duruyor. Yani böyle de evden çıkmam yani. Bu, bu ne? Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Of ben el bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Um, bir arkadaşınızı alın, birlikte yapın falan. Keşke ben de öyle yapsaydım. Ben belki böyle renkli kil alıp bir daha yapabilirim, bilmiyorum. Gerçi bir daha yapacak sabrım var mı onu da onu da sorgulamak <laughs> lazım ama. Bir dahaki videom yaz kombini falan videosu olacak sanırım ama bütün kargolarımın gelmesini bekliyorum. Video önerilerinizi, video önerilerinizi aşağıya bırakabilirsiniz. Ve izlediğiniz için yine teşekkür ederim. Of, sonunda bitti abi, yemin ederim dünden beri. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.